Sürpriz! Cevizli pasta getirdim.
Sürpriz bunun neresinde anne? Pastayı buraya kadar getirmiş olman ve hala bitirmemiş olman mı?
Ne o Melek? Hayatına bir erkek girdi diye başımıza komedyen kesildin bakıyorum.
Anne, Ömer Bey aramızda olanların hepsini unutmamı istiyor. Hatta başka şeylerle meşgul olmam için bana aptal aptal uğraşılar buluyor.
Bence Ömer Bey'e aranızdaki ilişkiyi artık kabul ettirmelisin.
Nasıl yapacağım bunu anne? Zavallı bir sersem gibi önünde diz çökerek mi? Ay niye ben bunu bir kere denemiyorum? Allah'ın hakkı üçtür. Anne, eğer Ömer Bey böyle dekorasyonla mekorasyonla uğraşarak benim kafamı meşgul edeceğini sanıyorsa...
Ömer Bey senin bu evde dekorasyon yapmanı mı istiyor?
Evet.
Yani kendi evinde senin zevkini istiyor öyle mi? Nereyi dekore edeceksin peki?
Sana ipucu vereyim anne. İçinde buzdolabı olan bir yeri.
Ha, yatak odası.
Değil anne, mutfak.
Mutfak. Mutfak bir evin kalbidir. Uyan Melek. Bu adam ilişkinizi bir adım ileri götürmek istiyor.
Anne, ben bu ilişkimin adım adım ileri gitmesinden sıkıldım artık. Varacağımız yere varsak diyorum.
Nikah kastediyorsun değil mi?
E hadi öyle olsun. Aa, sen ne yapıyorsun anne?
Bu baharatlık yine dekorasyona pek uymayacak. Ah Melek, öyle heyecanlanıyorum ki. Göz açıp kapayıncaya kadar o parmağında bir nikah yüzüğü olacak. Ve ben o zaman diyeceğim ki... Buzdolabı nakliyesi yapıyor musunuz?